Kıymetli öğrencilerim merhaba ve hoş geldiniz. Bu eğitim filmimizde temel imalat işlemlerinin 6.sıyla karşınızdayız. Ve dersimizin ismi malzeme olacak. Slaytımızı başlatalım. Dersimize balıklama bir giriş yapalım. Malzemenin tanımı: belirli bir amaç için kullanılan maddelere malzeme diyoruz. Çok çeşitli malzemeler olmakla birlikte malzemeler temel olarak aşağıdaki tablodaki gösterildiği gibi sınıflandırılır. Peki bu sınıflandırma nelerdir? Birincisi metaller, ikincisi metal olmayan malzemeler ve üçüncüsü de birleşik kompozit dediğimiz malzemeler. Bir daha üstünde duralım. Malzemeleri başta üçe ayırıyoruz. Metaller, metal olmayanlar, birleşik kompozit malzemeler. Metaller de kendi arasında öncelikle ikiye ayrılıyor. Demir cinsi, çelik ve dökme demir. Demir dışı ağır metaller ve hafif metaller. Metaller de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Demir cinsi ki bu da kendi arasında yine iki sınıf. Çelikler ve dökme demirler. Demir dışı olanlar da ağır metaller, bakır, çinko, hafif metaller, alüminyum ve titanyum gibi. Metal olmayanlar, doğal olanlar deri, ahşap, suni olanlar da plastik ve seramikler. Bileşik kompozitlere de örnek olarak sert metaller ve zımpara taşlarını örnek olarak verebiliriz ki bunları detaylı olarak sunumun ilerleyen kısımlarında zaten göreceğiz. Madensel malzemeler tabiatta bulunan bütün metalleri kapsar. Biçimlendirebilmeleri, ağır oluşları, ısı ve elektriği iyi iletmeleri, her metalin kendine özgü renginin olması, oda sıcaklığında katı durumunda bulunmaları, kristal yapıya sahip olmaları metallerin ortak özelliklerindendir. Madensel olmayan malzemeler, madeni malzemelerin dışındaki tüm malzemeleri denir. Organik ve inorganik olmak üzere iki gruba ayırmaktayız madensel olmayan malzemeleri. Yine her iki grupta da doğal ve yapay olmak üzere kendi aralarında ikiye ayrılır ki bunu tabloda zaten görmüş idik. Burada bir demir çelik endüstrisinde metalin üretilme safhalarını görmekteyiz. Malzemenin sahip olması gereken bir takım özellikler var ki bunlar mekanik özellikler, kimyasal özellikler ve fiziksel özellikler olmak üzere 3 sınıfa ayrılıyor. Mekanik özelliklere baktığınız zaman malzemenin belli bir mukavemete dayanması, yani gerilime dayanmasını istersiniz. Daha sonra malzemenin sıkıştırılabilme özelliğinin olmasını istersiniz bazı durumlarda.
Kayma özelliği ararsınız birbiri üzerinde. Burulma yani burkulma özelliğinin olmasını ararsınız. Ve eğilme özelliğinin, bükülme özelliğinin olmasını ararsınız. Şimdi isterseniz gelin bu özelliklere yakından bakalım. Mekanik özellikler. Malzemelerde dışarıdan çeşitli yük ve kuvvetlere maruz kalırlar. Bu dış etkenlerin uygulanışı sırasında malzemenin göstermiş olduğu davranışlara mekanik özellikler denir. Fiziksel özellikler, malzemelerin elektrik iletkenliği, malzemelerin ısı iletkenliği, malzemelerin yine optik özelliği, malzemelerin elektronik özellikleri, manyetik özellikleri fiziksel özellik olarak nitelendirilir. Kimyasal özelliklere baktığımız zaman paslanmaya karşı direnç yani korozyon, kimyasal reaksiyonlar ve kimyasal bileşimleri malzemenin kimyasal özellikleri olarak sınıflandırılır. Mekanik özellikleri tek tek inceleyecek olursak mukavemet, malzemeye uygulanan yük ve cismin dış etkenlere karşı değişime, kırılmaya, kopmaya karşı koyabilme direncidir ve bunu değer olarak da ifade edebiliriz. Süneklik matematiksel bir değer. Malzemenin kalıcı olarak şekil değiştirme becerisine süneklik denir. Gevreklik, plastik şekil değiştirme kabiliyetinin olmaması durumunu ifade eder. Gevrek malzemeler şekil değiştiremez ve çabuk kırılırlar. Tokluk, malzemenin kırılmaya karşı göstermiş olduğu dirençtir. Tok bir malzeme çabuk kırılmaz. Gevrek bir malzeme çabuk kırılır. Sertlik, malzemenin şekil değiştirmeye karşı gösterdiği tepkiye sertlik denir. Ki malzemelerin endüstride genellikle sert olması, aşınmaya karşı dirençli olması istenir. Yorulma, malzemenin tekrarlanan kuvvetler altında dayanımını kaybetmesi, hasara uğramasına malzeme yorulması denir. Malzeme bu yükler bir süre dayansa bile en sonunda yorularak kırılır. Örneğin bir teli yukarı aşağı yukarı aşağıya büküp durursanız bir zaman sonra telin ısındığını ve o eğip bükme noktasından kırıldığını görürsünüz ki bu da yine yorulmayla kopmanın bir neticesidir. Malzemenin özellikleri, mekanik özellikler, burulma, dış kuvvetlerin bir cismi bir eksen etrafında kıvırmaya, döndürmeye çalışan kuvvettir. Gerilim, iki ucundan ters yanlara çekilen bir telin her noktasında o iki güce karşı koyan güce gerilme denir.
Kayma, parça uygulanan kuvvet tarafından kesmeye maruz kalıyorsa kesme yüzeyinde kayma meydana geliyordur. Parça üzerindeki kesit yüzeyleri birbiri üzerinde kaymaya çalışır. Sıkıştırma, malzemeyi iki ucundan kuvvet uygulayarak sıkıştırdığımızda malzemenin kırılmadan dayanabileceği maksimum gerilme miktarıdır. Mekanik özelliklerle devam edelim. Eğilme, malzemenin bükülmesine neden olan bir kuvvettir. Malzeme yeteri kadar sağlam değilse bükme kuvveti malzemenin bir nokta etrafında bükülmesine neden olur. Eğer elastik değilse zaten malzemeniz eğdikten sonra tekrardan eski haline gelmeyecektir. Mekanik özelliklerimiz bu kadar. Şimdi isterseniz diğer özelliklerimize bakalım. Çok yüksek elektrik ve ısı iletkenliği, kendine özgü parlaklığı olan oksijen birleşimiyle çoğunlukla bazı oksitler veren maddeye metal denir. Metaller imalat sanayisinde üstün özellikleri nedeniyle önemli bir alana sahiptir ki metaller imalat endüstrisinde en çok kullanılan malzeme çeşididir ki bunun başında da çelik gelir. Metalik malzemelerin genel özellikleri şöyledir. Elektriği iyi iletirler, ısıyı iyi iletirler, parlaktırlar, dövülerek şekillendirilebilirler, yüksek mukavemete sahiptirler, geçici şekil değişimine uğrayabilirler, atomları düzenli olarak dizilmiştir, yani aralarda boşluk yoktur. Korozyon dirençleri düşüktür, yani paslanabilirler. Metalik malzemelerin genel özelliklerini iyi bilmemiz gerekiyor. 8 tane bu özelliği ve metallerin yine tanımını yapabilmemiz gerekiyor. İmalat endüstrisinde kullanılan ana malzeme gruplarına birlikte bakalım. Birincisi çelik. İçerisinde karbon olan demirin ıslah edilmiş halidir. Yani işlenmiş halidir yüksek fırınlarda. Sembol olarak P ile gösterilir ve endüstride en çok kullanılan malzeme türüdür. Çelikler P ile gösterilir. Bakın P. Dökme demir, gördüğünüz gibi motor bloğumuz var. Dökme demirden imal edilmiş ve sembolü K. Isıl dirençli alaşımımız var. Aşınmaya karşı daha dirençli bir malzeme üretmek için malzeme ısıtılarak moleküller arasındaki boşluklar giderilir ve daha dirençli malzemeler böylece elde edilir. Bunun da sembolü S.
Paslanmaz çeliğimiz var. Evlerimizde kullandığımız tencereler, tavalar eğer bizim için paslanmaz özelliği önemliyse, ki gıda endüstrisi için çok çok önemli, o zaman paslanmaz çelik kullanıyoruz ve bunun da sembolü M. Alüminyum, çelikten sonra imalat endüstrisinde en çok kullanılan malzeme türü alüminyumdur. Sembolü de N'dir. H sertleştirilmiş çelik. Yine çalıştığı yerde yüksek sürtünmelere maruz kalan ve uzunca dayanması istenilen malzemeler işlendikten sonra sertleştirilirler. Bunların da sembolü H olarak gösterilir. Metaller kendi içerisinde demir içeren metaller ve demir dışı metaller olmak üzere iki ana gruba ayrılır. Metalik malzemeler, demir içeren metaller, bunlar çelikler ve dökme demirlerdir. Demir dışı metaller, hafif metaller ve ağır metaller olarak yine ikiye ayrılır. Demir içeren metallerimiz, demir yer kabuğunda bildiğiniz gibi en çok bulunan ikinci metaldir. Diğer metallere göre yüksek mukavemeti, düşük fiyatı ile demiri otomotiv, gemi yapımı, inşaat ve imalat sanayisinde vazgeçilmez kılar. Bir metalin belirli oranlarda bir veya birkaç metalle ergimesiyle yeni metaller oluşturulması alaşım olarak tanımlanır. %2'den daha fazla karbon bulunduranlara dökme demir denir. Demir ihtiva eden metaller çelik ve dökme demir olmak üzere iki gruba ayrılır ki bunu ilk tablodan biz biliyoruz. Çelikler içerisinde en fazla %2'den az karbon bulunduran demir karbon alaşımına çelik deniyor. Alaşım elementi olarak sadece karbonun kullanıldığı çelikler, karbonlu çelikler, karbon dışında element içeren çelikler de alaşımlı çelikler olarak isimlendirilir. Çelik aynı zamanda metaller içerisinde en geniş kullanım alanına sahip olanıdır. Çelikler birçok farklı sınıflandırmalara tabi tutulmaktadır. Karbon oranına göre sadece karbonlu çelikler, sade karbonlu çelikler, demir %0.11'den küçük, az karbonlu çelikler %1 ila %2 arası, orta karbonlu çelikler %2 ile %5 arası, yüksek karbonlu çelikler %5 ile %2 arası.
Kullanım alanlarına göre çelikler, imalat çelikleri. Sadece karbon veya alaşımsız makine imalatı çeliği olarak da bilinmektedirler. Yaklaşık %0,20 ile %0,60 arasında karbon içeren alaşımsız çeliklerdir. İçerdiği karbon miktarı fazlalığından dolayı karbon çeliği olarak da isimlendirilirler. Kalıp setlerinin yapılması, otomobillerde, motor ve aparat yapımındaki parçalarda, transmisyon millerinde, raylarda ve dişlilerde kullanılırlar. Aynı zamanda yüzey sertleştirmesine de uygun bir malzemedir. Yüksek mukavemet, yani yüksek bir dayanıma sahip olmasından dolayı tercih edilirler. Kullanım alanlarına göre çeliklere devam edelim. Otomat çelikleri. Kükürt oranı en az %1 olan çeliklerdir. Talaş kaldırmayı kolaylaştırmak amacıyla çeliğe üretim esnasında neredeyse 10 katı kadar kükürt katılır. Küçük ve kırılgan talaş oluşumu nedeniyle seri üretime yönelik çalışan hızlı takım tezgahlarında işlenebilirler. Yapı çelikleri, yapı çeliklerine kesme ve delik delme işlemleri hariç talaş kaldırmalı işlemler ve ısıl işlemler uygulanamaz. Yapı çelikleri temin edilmiş olduğu formda kesilirler, bükülürler, delinirler ve kaynak edilebilirler. Takım çelikleri. Takım çelikleri bizim de atölyede kullandığımız değişik imalat yöntemlerinde takım malzemesi olarak kullanılan çeliklerdir. Sıcak iş çelikleri sıcak şekillendirme ve döküm kalıplarında, soğuk iş çelikleri soğuk şekillendirmede, kesme, takım çelikleri ise talaşlı imalat takımları için kullanılırlar. Yüksek hız çelikleri, malzemelerin yüksek hızlarda işlenmeleri için kullanılan çeliklerdir. High Speed Steel olarak isimlendiriliyor, HSS. Yüksek sıcaklıklardaki sertliklerini korumaları bu grup çeliklerde aranan temel özelliktir. Yüksek kesme hızlarına dirençlidirler. Genelde talaşlı imalat için helisel matkaplar ve diş açma takımları ile frezeler, torna kalemleri, pantograf kalemleri, broşlar, kılavuzlar, paftalar, planya takımları, metal testereleri, soğuk iş takımları ve ahşap işleme takımları High Speed Steel'den, yani yüksek hız çeliklerinden yapılırlar. Bir dipnot: 650 derecede yüksek hız çelikleri özelliklerini kaybetmeye başlarlar.
Yani eski bir teknoloji. Kullanım alanlarına göre çeliklere yay çelikleriyle devam edelim. Çelikler iyi sertleştirilebilme kabiliyetine sahiptir. Bu yay çelikleri genellikle orta karbonludur. Paslanmaz çelikleri, çeliklerin paslanmazlığını yüzeylerinde meydana gelen kromca zengin oksit tabakası sağlar. Paslanmaz çelikler en az %10,5 krom, en fazla %1,2 karbon içerirler. Ana katkı maddesine göre çelikler, alaşımlı çelikler, alaşımsız çelikler olmak üzere ikiye ayrılır. Alaşımlı çelikler, çeliğe uygulamaların gerektirdiği fiziksel özelliklere sahip malzemeleri elde edebilmek amacıyla farklı elementler katılmaktadır. Karbonlu çeliklerden sağlanmayan özellikleri kazanmak için bir veya birden fazla elementi katmak suretiyle yapılan çelikler alaşımlı çeliklerdir. Alaşım elementlerinin çeliğe sağladığı avantajlara bir bakalım. Dayanımı arttırır, sertleştirme özelliğini artırır, normal sıcaklıklarda mukavemeti arttırır, düşük ve yüksek sıcaklıklardaki mekanik özellikleri iyileştirir, aşınma direncini artırır, korozyon direncini artırır, manyetik özellikleri geliştirir, genleşmeyi değiştirir diyebiliriz. Alaşımsız çelikler, alaşımsız çelikleri bileşimlerine göre asal çelikler, kalite çelikleri ve yüksek vasıflı çelikler olmak üzere sınıflandırabiliriz. Sade karbonlu çeliklerin kullanım alanları sınırlıdır. Derinliğine, sertleşme ve korozyona dayanım durumları iyi değildir. Bileşiminde karbondan başka genellikle %0,5 silisyum, %0,8 mangan ve %0,1 alüminyumla birlikte bakır, fosfor, kükürt miktarları aşmayacak şekilde bulunur. İçerisinde özel maksatlarla başka element bulunmayan çelikler olarak sınıflandırılır alaşımsız çelikler. Dökme demir, ham demirin içerisinde %2'den %6'ya kadar karbon bulunan demir karbon alaşımlarına dökme demir denir. Dökme demirler sert, talaşlı imalata uygun, basmaya dayanıklı metallerdir. Dökme demirleri çeliklerden ayıran özellikler şöyledir. Dökme demirler sünek değildir, yani kırılgandır.
Kopmada uzama göstermezler. Dolayısıyla haddelenemezler. Yani sıcak dövülemezler. Isıtıldıklarında hamurlaşmazlar. Katı halden doğruca sıvı hale dönüşürler. Soğurken de bunun tam tersi olur. Sıvı halden doğruca katı hale geçerler. Eğitim filmlerinin süresini 10 dakikayla sınırlamak istiyorum bundan sonra. Bunun için, bu eğitimin devamı için bir sonraki eğitim filmine bakmanız gerekiyor. Bir sonraki filmde görüşmek dileğiyle.